Evet, şu an Liège'in Hazinesi adlı müzedeyiz. Liège haritasını burada gördük. Çeşitli objeler vesaire. Devam ediyoruz. Burada heykeller, taştan yapılmış çeşitli şeyler var. Yukarı doğru devam edeceğiz. Burası ilk kat. Evet, şimdi bir üst kata çıktık. Burada da çeşitli yine objeler var. Şu çok dikkatimi çekti. Parlaması, vaftiz suyunda kullanılan fırça ve kovası yine bu şekilde lahit dediğimiz şeyler var. Bakalım bir üst kata. Bir sonraki bölümde de böyle yine objelerle birlikte böyle şeyler var. Ferman gibi Latince bu. Şu dikkatimi çekti. Bu mühürmüş. Aslında böyle kağıda bağlanıp geliyor. Aynı şekilde şurada da var. Böyle mühür olduğunu öğrendim. Böyle kağıdın içine bağlanıp geliyor. Aynı şekilde burada da faaliyet çocuklar içinmiş öğrendiğim kadarıyla. Bir sonraki bölüme de geldiğimizde kısaca değinmeye çalışacağım. Bu şekilde biblolar var. San Antonio. İsa heykelleri kısaca hızlı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Olabildiğince sıkmadan. Yine aynı şekilde tablolar, 5 farklı İsa heykeli. Şimdi diğer bölüme geçtik. Burada yine detaylar var ama asıl önemli olan yeri göstermek istiyorum. Bana çok ilginç gelen Saint Lambert'in mucizelerini gösterdiği ve kendi heykeli yani biblosu var. İşte onu anlattığını gördüm. Biraz hızlı çekmeye çalışacağım. İşte değneğini yere vurarak yerden su çıkarttığını gösteren bir şey var burada hemen en solda. Bu şekilde Saint Lambert'in genel anlamda mucizelerini vesaire gösteriyor. Biraz parlak da çıkıyor, farkındayım. Hızlı da geçiyorum, çok sıkmak da istemeden. Ve burada eşyaları var. Çok harika. Çok harika.
3, 2, 1 başladı.
Arkadaşlar merhaba. Belçika Liège gezimiz hem gezi hem eğitim devam ediyor. Bugün bilmiyoruz kalabalık, niye kalabalık dedik. Binlerce araba var. Formula 1 yarışı varmış. Belçika'nın Spa şehrindeyiz. Burada da bir müzeye geldik. Çok büyük bir müze. Tarihi bir müze. Hem tarih var iç içe hem de otomobiller var. Burayı sizlere inşallah tanıtacağız. Beraber gezelim. Buyurun. Belçika'dan Spa şehrinden. Burada göreceğimiz arabalar, araba yarışında kullanılan arabalar. Tabii uzmanlık alanım değil ama bakacağız. Müzenin adı da Musée de Spa.
Halk akşamı.
Evet, okuyamadım işte. Yarış araba meraklıları varsa buyursunlar.
Bunlar da yarışa katılanlar. Mesela bu 1934 doğumlu John Surtees hala yaşıyormuş. Vefat edenler. Yaşayan Stirling Moss, Jack Brabham yaşıyor bunlar da. Burası da motosiklet. Bunlar değişik arabalar. Meraklılar, araba meraklıları gelsin. Ama bana sorarsanız dünyanın en büyük araba müzesi nerede derseniz Fransa'nın neydi? Milhouse şehrinde. Burası da bugün daha doğrusu Formula 1 yarışları yapıldığı sahaymış. Buraya arabayla giremiyorsunuz. Burada bırakıyorsunuz. Shuttle dediği özel servisle gidiliyor. Burada simülatör var. Yarışa bizzat katılıyorsunuz. Vaktiniz varsa. Ve çıkışa doğru gidiyoruz. Şurada bir araba var. Orada bitirelim. Bu da yarış arabasıymış. Buranın en eski arabalarından bir tanesi.
Est arrivé
1936 Lagonda.
en 1936.
1933.
Burada motosiklet yarışları. Evet arkadaşlar, bu kadar. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Fahri abiniz. Böyle dön. Sesler onu kapatın sesini. Gel abi. Çok eski bir şehir burası da. Çok eski tarihi bir şehir. Yani bu müzeyi böyle 5 dakikada gezemezsiniz. Biz hızlı gezdik ama yetişelim, eğitime yetişeceğiz. 1-2 saatimiz alır. Görüşürüz.